Hadi ama tatlım, seni burada bir 200 saat bekleyemem. Tamam anne, geldim işte. Tamam tatlım. Zaten şu sokağa döndük mü varıyoruz. Of, çok heyecanlıyım. Kanka, geçen duyduğuma göre onun 100 alma ihtimali %1'miş. Ne? %1 mi? Yok canım, biraz daha fazladır. Belki %50. Hayır ya, %50 olamaz. Hiç çalışmamış işte. Besbelli görüyorsun. Neyse hadi gel, birazdan zil çalacak. Gel gel gel, bak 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 geliyor zaten. Ay evet. Bu tarafa bak, bu taraftan geliyor. Hadi görüşürüz tatlım. Ay, görüşürüz anne. Merhaba kızlar. Oo, merhaba. Bubble. Yer verdiğiniz için teşekkür ederim. Duyduk ki sınavdan 100 alma ihtimalin yokmuş. Ne? Hayır var tabii ki. Niye olmasın yani? Şey. <coughs> Ay gülmekten. Ay her neyse. Öğretmenin dediğine göre 100 alma ihtimalin %1. Yani naş naş. Ne? Bana... Ya, çalıştım bir kere, tamam mı? Çalıştın. Sen. Bizim tanıdığımız Bubble. Ha ha ha. Ha. <laughs> Gülün gülün siz. Geçin dalganızı. Hadi zil çaldı. Koş, sınava geçeceğiz. Kakara kikiri kakara. Ha ne oluyor ya? Ha anne zil mi çaldı? Ay. Evet çocuklar, hepinize sınav kağıdını dağıttım. Şimdi sınava başlamadan önce son bir kez sınavın kurallarını açıklamak istiyorum. Yanınızda herhangi bir yiyecek ya da içecek bulundurmayın. Sadece su. Sınav boyunca tuvalet ya da su ihtiyaçlarınızı gideremezsiniz. Yani dışarıdan. Yanınızdakinden kopya çekerseniz o sorudan tam 50 puan kırılacaktır. Soru eğer 4 puanlıksa 50 puana yükselecek ve o tüm puanınız kırılacaktır. Ben sizi kopya çekerken görürsem sınav kağıdınızı alacağım. Üstüne direkt 0 yazıp size geri vereceğim. Sorunuz olursa direkt bana gelin ama size gerçekten cevabı söylemeyeceğim tabii ki de. Sadece nasıl olabileceğini anlatacağım. Evet, sınav süreniz başlamıştır. Başlayabilirsiniz. Kalan zamanınızı da lütfen kontrol edin ya da arkaya resim çizebilirsiniz.
Evet çocuklar, herkes kağıtlarını versin ve çıkabilir. <clears throat> Buyurun efendim. Teşekkürler. Herkes verdi. Tamam, ben de artık şunu kapatayım. Aa, olamaz. Şöyle. Şunları da alayım. Gideyim. Ay, altıncı soru çok basitti. Ay aynen aydı tabii. Aynen aydı o. Merhaba kızlar. Merhaba. Aa, sen şu sıfır alan kızsın. Evet. Aa. Sıfır aldığımı nereden biliyorsunuz? <clears throat> Altıncı soruyu ne yaptın? A. Doğru. Sıfır almadı. O soru kaç puanlıktı ki? 5. 5 aldı. <laughs> 100 üzerinden 5. Ben 100 üzerinden 5 almadım bir kere. 8. soruyu ne yaptınız peki siz? C. D yaptım ben onu. Hayır, C olacaktı çünkü yani matematiksel ve sosyoloji açısından bakacak olursak. Ve sonra onu 5 ile toplayıp 8'e çarpacaktık. Ve sonuç C çıkıyor. C, evet C çıkıyordu. Aa, ben D olarak buldum. Uf. Ben de C olarak buldum. Şaka yapıyorsun değil mi? C olarak bulman imkansız. Onu sadece sınıftan 3 kişi buldu. Ben buldum. Kanki Tom buldu. Ve bir kişi daha buldu. O kişi ben olamaz mıyım yani? Aslında sanırım yanıldık. 100 olacak. Ah, neyse. Her neyse kankitalar, ben gidiyorum. Ay kız kesin sıfır aldı, atıyor bence. Aynen atıyor atıyor. <laughs> Kesin sıfır almıştır. Sonra saçını böyle atıyor. Hava falan atıyor. <laughs> Bir sürü şey atıyor bu. Aynen. Ay zaten kendisine bakar mısın ya? Kafası gitmiş bu kızın. Ay var ya sınavda ne yaptı ne yaptı ne yaptı?
Birinci soru işaretlerken bildiğin yanıma böyle yanaştı ve baktı kağıdından yani. Doğru mu yapmıştın o soruyu? İlk cevabım yanlıştı. Sonrasında düzeltip doğrusunu yaptım. Bir puanı kırıldı, kesinlikle 100 alamadı. Yani bilmiyorum, onun kağıdına da bakamadım ama belki de 100 almıştır ha. Yok, almamıştır ya. Bak kankan geliyor, ona sor. Merhaba. Merhaba kanka. 6. soru, ay 6. demişim. 5. soru muydu? Hangi soruydu o? Sanırım 5'ti. 5. sorunun cevabını ne yaptın? C yaptım. Peki kaç kişi C yaptı? 3 kişi. Kimler? Sen, ben, sen, ben ve Bubble. Bubble? Ama Bubble yapamaz. Yapmış işte ama bir tek o soruyu doğru yaptığını duydum. Her neyse kanki gel ya, ben ne tarafa gidiyorum, kantine gidelim. Tamam. Kesin 0 aldı yine, kesin kesin. <laughs> Aa, merhaba. Ne? Sen de nereden çıktın? Aa, kurtarın beni. Benden korkmana gerek yok. Sen olsun. Sen. <coughs> Öksürüğüm tuttu benim. Ay doğru. Ürkmüş olabilirsin. Ben Peri Miniş'im. Peri Miniş neden? Niçin? Peri Minişler insanlara yardım eder, yani minişlere. Ne yardımı istiyorsun? Benim hiç yardıma gereğim yok yani. Ben ünlü olacağım zaten. Burada sana ders vermek için geldim. Ders mi? Şu matematik, sosyal gibi derslerden mi? Hiç gerek yok canım. Ben zaten biliyorum. Hayır, bu benim verdiğim ders başka bir ders. İnsanların arkasından konuşmak neymiş bilmiyorsun. Biliyorum. Zaten sanırım öyle bir şey yaptım ben daha demin. Gel şimdi. Kuyruğuma dokun. Neden? Dokun dedim. Tamam. Aa! Geleceğe hoş geldin. Burası gelecek mi? Evet bak bu da sensin. Ne kadar ileri gittik? Topu topu 3 yıl kadar. 3 yıl sonra ben böyle mi olacağım? Sanırım evet. Her neyse şimdi izle. Olamaz. Bu notumu herkesten saklamam gerek. Matematik, sosyal, Türkçe ve fenden 15 aldım. Bu kadar kötü bir not olamaz. <coughs> Hastalığım tuttu zaten. Nasıl olur? İzle ve sus lütfen. Olamaz, birileri geliyor.
Ay merhaba sıfır alan kız. Ben sıfır almadım. <laughs> Sıfır aldın işte, besbelli sıfır. Ama ben sıfır almadım. Tamam, üzülme üzülme, sadece şaka yapıyordum. Sağ ol. Tamam da niye geleceğe getirdin? Her şey normal. İzle, göreceksin. Her neyse, benim gitmem gerekiyor. Ne oldu? İşimiz var biliyorsun halam. Ah evet. Başın sağ olsun. Teşekkürler. Ah, her neyse. Ah. Of, of. Şimdiki göreceğin kız da şu senin bir zamanlar düşük not aldı diye onunla dalga geçtiğin kız. Aynen kankito ya. Öyle oldu değil mi? Bence geri git çünkü onlar bize dokunabilirler. Aynen kanki, öyle oldu değil mi? Tabii ki öyle oldu. Aa, merhaba sıfır alan kız. Şey ben sıfır almadım. Tabii almadın canım. Tabii almadın. Altıncı soruyu ne yaptın? De. Tamam, o doğru. Yani ne? 5 almış olamaz mısın? Of, ya sus lütfen. Aman canım. Sen de hemen şey yapıyorsun. Niye bu ikide bir aman canım falan diyor? Alışkanlık orasını ben bilemem. Ha, her neyse. Neyse ben gideyim hadi. <laughs> Ya hep ağlıyor bu kız da ya. Aynen var ya, 3 sene önce benim hep arkamdan konuşurdu bu kız. Derdi ki yok sıfır aldı, ben onları gizlice dinlerdim. Hey sen de vardın. Hayır ben yoktum. Ben hiçbir zaman senin hakkında kötü konuşmadım. Ya olabilir kanki de böyle şeyler. Her zaman olabilir. Tabii ki. Ya o kız benimle niye ben düşük alıyorum? Bak şimdi senin olduğun yere gidelim. Hadi gel. Her neyse kankita, sonra ona dedim ki bir tane kraker. Kimse yememiş. Niye uçmadı? Kanatlarım var. Üzgünüm. Bu zaman da böyle oluyor işte. Bak ağlıyorsun. Neden ağlıyorum? Niye bu kadar havalı değilim? Havalı olmamanın sebebi şey aslında. Bekle ağlamam bitsin öyle söyleyeyim. Neden sınavdan düşük almak zorundayım? Niye ailemizin geliri iyi değil? Niye fabrikalarımız yandılar? Fabrikalarımız mı yanıyor? Evet, 1.8 büyüklüğünde bir deprem oluyor ve sizin fabrikalarınız patlıyor ve yanıyor. Olamaz.
Şimdi soracağın soruyu tahmin edebiliyorum. Peki niye taşınmadık? Orası ailenizin maddi gelirine bakar. Ailenizin maddi geliri başka bir şeyden dolayı, yani benim bilmediğim ailevi bir şeyden dolayı düşüyor, düşüyor ve düşüyor. Yeni bir ev alacakken birkaç TL yüzünden bir ev alamıyorsunuz. Ne? Olamaz. Peki ben bunu düzeltemez miyim? İnsanların arkasından konuşmazsan onlar da sana yardım bağışı yapacaktır. Çünkü okulunuzda bir yardım bağışı düzenleniyor ve senin gibi popüler kızlara yardım ediliyor. Fakat iyiysen yardım ediliyor. Yoksa sana hiçbir şey bağışlamıyorlar. Anlamıyorum. Eğer o kızın arkasından şimdi konuşmasaydın böyle olmayacaktın işte. Ay, bir şey mi dokundu bana? Orada biri mi var? Olamaz. Neyse. Uf. Artık sanırım kaderim böyleydi. Hayır, kaderim böyle değil. Ne? Biri mi konuştu? Bizi fark etmeye başladı. Şüphelendi. Neyse, bizi tam olarak görmeden hadi buradan gidelim. Tamam, bir dahakine daha dikkatli olacağım. Artık insanların arkasından konuşmazsın değil mi? Yok yok, konuşmam. Hadi gidelim o zaman. Merhaba arkadaşlar. Ben Tilda LPS'den Pembiş. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer ikinci kanalıma hala abone olmadıysanız adı şöyle. Lips Mips'e Oh My God. Orada da videolar yayınlıyorum. Oraya da bakabilirsiniz ama şu anlık bir videom var. Söyleyeyim. Her neyse, lafı uzatmadan hemen söyleyeyim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı tekrardan unutmayın. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kestik. Din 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 din. Kesmemiştik. Ne? Ha, ben kaçayım o zaman hadi.